Merhaba arkadaşlar. Bugün size Spiderman'in kostümümü anlatacağım.
Evet, bugün Emir SPİDERMAN kostümünü anlatacak. Bakalım, hadi bakalım.
Spiderman'in dostu var burada. Şapkası, kolları, bacakları, ağdaları, bacakları,
Evet, şimdi bize ne anlatacaksın Emir? Bugün bize hangi oyuncaklarını tanıtacaksın?
yabatlarımı.
Vay canına, robotlara bak bize. Bakalım şu kostümüne bir bakabilir miyiz Emir?
Evet.
Vay, burada ne güzel bir başlığı var böyle. Göğsünde de kabartmalı, buralarına kollarından pozuları çıkmış. Evet. Bakalım. Vay, Spiderman'in özelliği neydi anneciğim?
Tabii ya, tutuyor.
Nasıl atıyordu? Bir göster bakalım. Aa, vay canına. Evet. Şimdi Emir bize bugün oyuncaklarını tanıtacaktı. Evet Emir, şimdi sendeyiz bakalım. Bize oyuncaklarını tanıtır mısın?
Bak bu SPİDERMAN.
Bakalım. Vay, Spiderman'e bak. Harika. Çok güzel bir SPİDERMAN. Seninle aynı bak kostümü. Göster bakalım Spiderman'i.
Ortasında da beyaz kırmızı örümceği var.
Evet. Koy bakalım yerine. Şimdi diğerlerini de tanıt bize. Bu Optimus Prime.
Bak bu Optimus.
Evet.
Optimus Prime.
Onun koluna.
Ama yanlışlıkla kırıldı oturun.
Evet, onun kolu yanlışlıkla kırılmış. Olabilir, yanlışlıkla olabilir. Diğer oyuncağın adı ne Emir?
Joker.
Vay, bakabilir miyim Joker'e? Vay seni Joker. Joker'e bak, ne kadar güzel bir Joker'im var böyle. Evet, peki diğer oyuncağın ne?
StarWars.
StarWars. Bakabilir miyiz? Şuna da bir tanıt bakalım.
Evet.
Vay.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar hem de bu çalışabiliyordu. Şimdi bozuldu.
Evet, çalışıyordu, gözlerinden ışığı çıkıyordu. Yeşil ışık çıkıyordu. Ve kafası da böyle sallanıyordu. Ama yanlışlıkla bu da bozuldu. Bozuldu mu, pili mi bitti? Pili bitti sanırım onun ama.
Hayır bozuldu. Suya soktuk için onu bozuldu.
Evet. Peki şimdi diğer oyuncağın hangisi?
Batman.
Oo, bakabilir miyiz şunu?
Evet.
Bakalım. Bas bakalım bir daha.
Hem de anne uçabiliyor. Şöyle kanatlarını yapabiliyor. Sonra
Bakalım. Bakabilir miyiz şu Batman'ine? Vay canına. Ay, bunun kılıcı vardı arkadan bu Batman'in. Hatırladım. Batman'in burada yendiği karakter hangisiydi anneciğim?
Joker.
Bakabilir miyiz onlarla şimdi bir oyun oynar mısın bize? Bakalım şu robotlarını tekrar bir yakından inceleyelim. Vay canına. Spider-Man var burada. Burada Optimus. Optimus'un kolu kırılmıştı. Burada da Joker var.
Bu Star Wars karakteri. Vay, bu da Batman. Şimdi bize güzel bir oyun oynar mısın onlarla?
Evet.
Hadi bakalım, şimdi izliyoruz seni. Nasıl oyun oynayacaksın bize? Evet. Onlar hangi karakterdi onlar?
Batman ve Joker.
Batman ve Joker. Evet. Evet, sendeyiz bakalım, ne oynayacaksın? Hadi bakalım bir savaştıralım onları istersen. Bu Batman. Evet. Batman ve Joker. Joker Batman'in ezeli düşmanıydı değil mi anneciğim?
Evet.
Joker ona kötülük yapıyordu ama Batman ona izin vermiyordu. Çünkü Batman onu her seferinde yeniyordu.
Allah işte be.
Evet. Hadi bakalım oynat bakalım şimdi.
Al bakalım.
Oo, diğerleri de gelsin yardıma. Çabuk, yerde yattılar, yardıma gelsin diğerleri de. Çabuk gelsin.
Star Wars.
Star Wars da geldi. Evet. Batman'e mi yardım ediyorlar onlar şimdi? Kaldıralım Batman'i şöyle yerden. Optimus Prime da geldi. Optimus. Yanında da Spider-Man.
Spiderman.
Joker nerede? Joker yenildi. <laughs>
Hiç yenemedim.
Yenilmedin mi? Ama yenildin işte, yere düştün Joker.
Hiçbir şeyi yenemedim. Ha! Ha!
Oo, Joker'e bak sen. Ama onların hepsi birlik olup onu şimdi yenecekler. Burada Batman'i var, evet. Yere bakalım. Oo, Batman düşürdü onu gene. Joker yerde. Tekrar oyuncakların işini bir diz. Tekrar hepsini bir diz bakalım. Evet. Bir de ayakta gösterelim oyuncaklarını. Evet. Batman. Optimus Prime. Nerede? Evet, sonunda. Şimdi Joker'i de getir.
Hayır anne, o kötülük yapıyor.
Tamam, otur. Şimdi yanına götür onu. Çekeceğiz videomuzu. Sonlandıralım artık. Ayakta dursun hepsi.
Ama anne.
Evet, oyun ayakta dursunlar. Duruyor mu? Evet. Sen de şimdi arkalarına geç. Güzel otur şuraya. Halıya otur. Halıya otur. Tekrardan ayakta bir tanıtalım. Emir, ayakta tanıtalım. Bu Joker'de. Bu Batman. Star Wars karakterimiz. Bu da Spider-Man. Burada da Optimus Prime var. Burada da Emir var. Bu da Emir'in kostümü.
Bye bye.
Evet, teşekkür ederiz Emir bugünkü videon için. Çok güzeldi.
Bye bye.